Evet, şimdi bizim bir kız arkadaşımız var. O evlilik teklifi alıyor. Bakalım teklifi nasıl değerlendiriyor, ne tepkiler veriyor izleyelim. Buyursunlar.
Gel, gel, gel. Gel aşkım gel.
Ay canım, ne kadar güzel bir yer burası.
Otur bebeğim gel.
Niçin beni buraya getirdin?
Aşkım e, buraya seni getirdim, biraz konuşalım istedim.
Tamam, konuşalım. Şimdi bugün bir kız geldi bizim ofise.
He?
Kubilay eniştemin alt komşusundan tanışıyorlarmış onlar da. Ama onun amcası Mardinli, halası normalde Afyonlu diye ben biliyordum.
A- aşkım.
Onların dayısı da Trabzonlu. Ha dedim benim dayım da hani Rizeli olduğu için belki oradan tanış olurlar dedim kıza.
Aşkım şey diyeceğim ben.
Ama kızın hiç onunla alakası yokmuş meğersem. Kızların teyze tarafı çünkü o Girit tarafından geldikleri için bizim hani Afyonlu deyince ben anneannemle hani onun anneannesi Sivaslı olunca arada acaba böyle bir tanış olur mu dedim.
Şimdi ne diyeceğim aşkım bak.
Ama olmadı çünkü onlar Mardin tarafından gelmiyorlarmış. En sonunda kız bir anda demez mi biz Pomak değiliz diye.
Aşkım bir sus ya. Allah Allah. Yahu konuşalım derken beraber konuşalım demek istedim ama. Aldın sazı eline te kavimler göçüne gittin. Bir dinle beni ne olur.
Tamam canım oldu dinliyorum.
Ha şimdi aşkım. Biz şimdi on yıldır tanışıyoruz, bir yıldır da beraberiz ya. Hani ben diyorum ki sonuçta biz otuz yaşımıza geldiğimize göre, hayatta da bazı şeyleri yaşayıp olgunlaştığımıza göre... Yeter. Hayatımın geri kalanını benimle geçirir misin? Ay. Benimle evlenir misin hayatım?
La yürü git! Sen benimle maytap mı geçiyorsun lan hacıt? Ha!
La mı? Hacıt mı? Kızım iyi misin sen ya? Ana! Şaşkınlıktan kızın içinden eniştem çıktı.
Ah, e, kusura bakma canım. Şşt, yokluyor mu lan beni? Hani niyeti belli değil mi falan? Şşt, moruk. Vallahi kafana dalarım senin ha. Maytap geçme benimle babuş. Vallahi gebertirsin hacıt. Ah.
Yeter gözünü seveyim ya. Enişteme maç bileti aldığımda daha kadınsı tepkiler vermişti. Hacıt ne?
Hayatım, çok özür dilerim hayatım. Şey, Mesut çok ani oldu.
Ya sakin ol.
Ansızın geldi teklif. Şoka girdim. Ala! Ay hayatım. Ee, tahmin edersin ki bu bir kadın için çok... Şşt, ala! Şşt, maytap geçme! Hayatım, bu benim için biliyorsun çok özel bir an. Sonuçta kadınlar böyle şeyleri duydukları... Evlilik teklifi geldi babuş! Ala! Getir ıstakanları ala! Pardon hayatım, e, kendimi frenleyemiyorum. Özür dilerim. Bana bir sakinleştirici lazım Mesut. Ne olursun bana şimdi gidip herhangi bir yerden bir sakinleştirici bulabilir misin? Kardo!
Ka- ka- kardo mu? Aşkım senin heyecanlanman da ne pismiş ya. Of. Neyse neyse. Herhalde bir anda söyleyince bünyen kaldırmadı.
Herhalde.
Ben de şimdi geliyorum. Eczane, eczane.
Ay evlilik teklif etti bana. Ama ben de otuz yaşındayım. yirmi yaşındayken hiç böyle hayal etmemiştim. Yoksa etmiştim de ben mi hatırlamıyorum? Yani şimdi sonuçta otuz yaşındayım. Eğer evlenmezsem annem zaten her gün arıyor.
Neyin hikayesi bu ya bu? Sahneyi bağlamak için burada kısa hemen tempolu bir şey söylemen lazım.
Kısa mı? Balya balya lafım var.
Ama tamam da bunu biraz sıkıştır.
Tamam. Hızlı mı yapayım?
Bunu biraz tempolandır. Yani enerjiyi düşürme.
Bana evlilik teklif etti Mesut. İnanılmaz bir şey. Sonuçta ben şu anda otuz yaşındayım. yirmi yaşındaki hiç böyle hayal etmemiştim evliliği. Nasıl olacak acaba diye sormuştum. Sonuçta annem her gün beni arıyordu. Evlen, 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 evlen diye. Çünkü kardeşin evlendi diyordu. Sen evde kaldın diyordu. Hatta bana katalog getirmişti İzmir'den. on beş tane erkek resim vardı. Hiç unutmuyorum. Acaba hangisini seçsem diye düşünmüştüm. Uzun uzun bir kafamda falan. Bir türlü hayal olmamıştım. Çünkü kendime böyle bir şey olmayacağını söylemiştim. En sonunda bir kendime birini buldum deyince annem dedi ki ne zaman evleneceksin? Evlen evlen deyince bir baktım İzmir Karşıyaka'dan annem gelmiş. Abi baktım nikah dersi paldır paldır. Gittik oraya. Gün almış annem. Annem ya canım benim. Eğer böyle olacaksa ama ya olmayacaksa otuz yaşındayım. Sonuçta ben kariyer yapmak istiyorum. Çocuk da doğurmak istiyorum. Çocuk ve kariyer aynı şarkıda oluyordu. Mesela hayatıma kimler girebilir, kimler çıkabilir hiç belli değil. Yani hayatımda hep böyle hayaller kurmuş ama bir türlü olmadı. Sonuçta otuz yaşıma geldim. Sonra bana diyecek Facebook'a gireceğim. Düğün fotoğrafları var. Benim kınam, kınam olmayacak mı? Beşi bir yerde bana takılmayacak mı? Bir yüzüğüm olmayacak mı? Beyaz eşya alınmayacak mı? Buzdolabı, çamaşır makinesi bunların hiçbiri bana yaşanmayacak mı yani? Ben hiçbir zaman evlenemeyecek miyim? O zaman arkadaşlarım böyle çocuklar olacak. Hatta ikizleri falan olacak. Ben böyle uzaktan bakacağım. Benim çocuğum hiçbir zaman olmayacak. Benim çocuğum otuzda geçtikten zaten benim çocuğum var. yirmi yaşında zaman ben böyle karar vermişim. O zaman hayallerimi de yapamayacağım. Ondan sonra da bu zaman. Kısacası gerçekten ne yapacağımı bilmiyorum yani. Hani Mesut'la evlenmeli miyim yoksa evlenmemeli miyim? Ne yapacağım ben ya? Ne yapacağım? Ne yapacağım ben? Ne yapacağım? Yok mu bir, bir şey yok.
Ben böyle hayal etmemiştim.
Sen kimsin ya?
Senin yirmi yaşındaki halin mi yeter?
Ne? Ah, yanağındaki ben. Benim ben. Aynı ben. Ah süper ya.
<laughs> Harika kızım.
Ne?
Ha otuz yaşında bile taş gibiymişim ha. Süper.
Vallahi mı?
Harika.
Ah, gerçekten mi?
Aa bayıldım ha.
Ay.
Harika, otur. Zaten ben bunun için geldim buraya. Otur otur.
Nasıl yani?
Şimdi sana test yapacağım.
Tamam.
Ha eğer istediğim cevapları alamazsan evlenmene izin vermiyorum.
Tamam yirmi yaşım ya söyle.
Hadi bakalım.
Ha.
Kariyer yaptın mı?
Beş senedir terfi bekliyorum.
Meşhur biriyle çıktın mı?
Mahmut Tuncer'den imza aldım sayılır mı?
Dünya gezdin mi?
Oha herhalde be bütün Avrupa'yı dolaştık kızım.
Oh be bari bunu yapmışsın ha.
Herhalde ya.
Nereleri gezdik ya? Doğru söyle, doğru söyle.
<laughs>
Bak Paris mi, Roma mı? Amsterdam mı? Nereye?
Yok Beylikdüzü'nden Sarıyer'e gittim. Ama trafik vaktiydi.
Ne oldu bize ya? Kamyon mu çarptı kızım bana?
Ne? Yok.
Ne, bu nasıl bir loserlık ya? Bu neyin kafası abi?
Niye? Niye?
Ay, eziksin, resmen eziksin. Bu şekilde bu evlilik yapılamaz. Yapılamaz.
Öyle mi?
Hayır!
Ana!
Hayır! Yapılacak! Yapılacak!
Yapılacak.
Teyze sen kimsin ya?
Teyze senin anandır. Terbiyesiz. Ulan ben senin elli yaşındaki halin olduğuma göre teyze benim anamdır.
Bir dakika, bir dakika. Ee, sen benim elli yaşımdaki halim misin yani?
Evet.
Aa, sende de aynı ben. E tabii olacak tabii. Ay çok güzel ya.
Güzel mi? Beğendin mi?
Evet.
Ee, sen de elli yaşına geldiğinde böyle benim gibi diri, güzel, estetik olacaksın ve Mesut'la evleneceksin.
Şimdi sen benim elli yaşına gelmiş ve Mesut'la evlenmiş halim misin?
Evet kızım benim o.
Ay.
Abi bu bizim elli yaşındaki halimiz değil. Zaten bu bir hal değil abi. Bu ne ya? Mesut'un bizi getirdiği hale bak.
Allah Allah. Kızım bunun Mesut'la ilgisi yok. Sen her canın sıkıldığında pidenin içine muzu koyar, yersen. <laughs> Tabii. Gülüyor bak yapmamış gibi. Kızım sen helvanın içine zeytin dilimlersen sen. Tabii yap. Yapıyor. Yapıyor mu?
Hayır.
Hayır. Hayır. Sen ben bilmiyor muyum? Ah, her seferinde ye ye vücudunun böyle belinden altı alt tarafı leğen oldu. Leğen leğen. Aa!
E, hiç de bile bir kere. Ben e, diyetime çok her zaman dikkat ediyorum. Diyet benim yaşam felsefem.
Ay yerler senin yaşam felsefeni. elli yılda elli bin kere bozuldu o diyet canım. Bizim diyetler Çin malı.
Yapma ya.
Bir hafta sürer en fazla.
Ay.
Abi hadi bedeni anladım da bu konuşma ne ya? Bu, bu kılık ne ya?
Ne varmış kılığımda? Vallahi evlendikten sonra tabii insan salıyor biraz. İnsan salıyor.
Aa.
Konuşmayı sevmiyorum. Evde falan hiç konuşmam. <laughs> Susarım tabii. Hep susuyorum.
Evet.
<laughs> Ay çok güzel ama evlilik güzel bir şey.
<laughs>
Ağda desen, görsen tanımam şu an.
Yapma ya.
Aa ne işin var ağdayla? Sal, sal gitsin.
<laughs>
Tabii korur. Sıcak tutar, soğuk. Tabii. Ondan sonra ruj, ruj sürmem. Salça sürerim. Mesut beğenir.
Ah.
Kızlar beni konuşturmayın. Benim başka silahlarım var. Gösterdirmeyin bana silahlarımı.
Aman!
Ay olur.
Tabii.
İstemiyoruz.
Ama bak evinde bir nefes olur. Evlen, kızım evlen rahatlarsın.
Ha. Evlen.
Nefes ne ya? Millet sevdiğinin tipine bakıyor, biz akciğerine mi bakacağız? Hayır Kıvanç Tatlıtuğ olsa neyse. Yani konuşmasa da olur. O sadece nefes alsın yeter.
Şş kız, bir şey soracağım. E, Kıvanç Tatlıtuğ yirmi yıl sonra da hala böyle mi? Güzel mi çocuk böyle?
Abi ne bileyim ben ona sor ya.
Bana soracağım, bana yirmi yıl sonrası burada.
Ay doğru, pardon yanlış sordum. Evet pardon.
Ama Kıvanç çok bozdu.
Ya.
Güldür Güldür'den Onur Atilla vardı. Tanıyor musun sen onu?
Böyle tombalak.
Tabii şişman.
Ha.
Ne yese yarar.
Evet.
O çocuk hiç zayıflamayadı ya o dönem. Şimdi <laughs> nasıl zayıf? Taş, taş!
Hadi ya.
Tabii.
Çok güzel oldu. Mesut da işte yıllar sonra Onur Atilla gibi oldu.
Ya bırak.
Öyle mi?
Evet.
Abi yirmisinde neyse yetmişinde odur insan. Bak ben sana Mesut'un yirmi yaşındaki halini çağırayım da gör bak ne.
Tamam çağır, hazırım.
Mesut! Me Mesut! Gelmiyor bak mal. Mesut! Kız var.
Ne? Kız mı var? Nerede var? Hani nerede? Nerede kız?
Ah, adamın tipine bak ya. Adamın resmini paraya bassalar insanlık takasa geçer ha. Mal.
Asıl sen kendi tipine... Aha kız, kız var. Canım çok tatlısın. Akşam ev boş. Aha teyze, teyze ver elini öpem.
Al, öp. Teyzen kurban olsun sana yavrum. Al, al.
Aha harçlık cebime katam.
Ham maddeye bak ya. Aynı anda aynı kıza trip attı, yazdı, elini öptü, para aldı.
Aynen.
Şöyle söyleyeceğim ama şu anda Mesut böyle değil. Yani Mesut gerçekten çok değişmiş. Vallahi böyle değil.
Ya ne kadar değişmiş olabilir? yirmi yaşındaki hali buysa elli yaşındaki halini düşünmek bile istemiyorum.
Yeter, ben hiç düşünemiyorum. Çok açım.
Heh. Geldi benimki. Mesut'un elli yaşındaki hali geldi bak, bak.
Ne? Mesut bu mu oldu?
Evet.
Bana bak. Sen yedin mi Mesut'u? Üstüne bir de YouTube Mesut'u çiğnedin mi? Orada mı Mesut? Mesut orada mı? Mesut! Mesut!
Efendim?
Beni duyuyor musun Mesut?
Efendim?
Ne yaptınız Mesut'a?
Kız yolarım seni. Ne dalga geçiyorsun sen benim kocamla? Çok tatlıdır o.
Ne işe yarar bu be?
Tabii. Aa, kışlık manita bu. Kışın yastık niyetine kullanırsın bunu tabii. Ondan sonra böyle döşek olur. Döşek ol. Ol döşek. Aa! Aa! Bak döşek. Gördün mü döşek? Tabii gördün mü ne kadar kullanışlı.
Çok güzel. Çok.
Ama bu önündeki kütleden ilişkimizin önünü göremiyoruz. Ye ye.
Aa, aynı ben.
Aynı ben.
Ne kadar çok benziyoruz. Yoksa sen benim babam mısın? Babam.
Açım.
Babam.
Açım.
Baba.
Aç.
Babaç.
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 Bu ne artık ya?
Bu ne ya? Gelin güvey olanı gördüm de ah, baba oğlu olanı görmedim abi. Bu nasıl bir mallık?
<laughs> Gerçekten sinirlerim çok bozuk.
Belli.
Böyle bir şey olamaz ya. Ne yaptınız Mesut'a, ne yaptınız? Nerede Mesut?
Kızım bir şey yapmadı.
Geldim, geldim aşkım geldim.
Ah, ah canım.
Geldim, iyi misin, iyi misin?
İyiyim bir tane.
Al, al ilaçlarını al.
Arkadaş millet ergenliğe girince boy atıyor, bu burun atmış abi. Ağzının üstündeki ne? Zargana mı?
Ah!
Arkadaşım o ne ya? Fırıncı küreği gibi.
Saçmalama kızım. Sevgilimin burnu adeta bir fındık.
Aa, fındık dedi. Fındık dedi buna.
Anamur buz bu, anamur buz.
Nereden çıkıyor anamur? Hiç anamurumuz görmedin mi sen ya bunca yıldır? E, hayatım cevap versene şunlara sen de. Şöyle bir kendini bir ayakların bir yere bassın desene ben yakışıklıyım, hoş bir çocuğum. Cevap versene şunlara hadi.
Yeter kime diyeyim? İyice delirdin sen ya.
Ne?
Kendi kendine konuşuyorsun, boş boş bakıyorsun. Ne oluyor Allah aşkına?
Mesut ne saçmalıyorsun ya? Şu anda burada insanlar var. Görmüyor musun?
Kızım o bizi görmez bak. Hop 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 hop. Bak görmedi gördün mü?
Yok mu? Evet anladım. Sen bir şeyler yap.
Yüzde kesin
İşte bu yani. Olacağım bu.
Bir şeyler gördüm galiba.
görmüyor. Yüzde yüz gör.
Bir şeyler gördüm galiba.
Bir şey görse böyle durabilir mi? Yüzde yüz görmüyor.
Uhrevi bir şeyler gördüm.
Ya bunu görmediyse daha bir şey görmez zaten.
Bunun gönül gözü de yok. Yok.
Kapalı.
Karşında ne olursa olsun görmeyeceksin. Bize görmediğini oynaman lazım. İşin zor, biliyorum evet ama sen yapabilirsin.
Hele ki böyle bir karakterle.
Evet. Diyelim onu görmedi. Burcu bir şey daha yapsın, görmediğini ispatlayalım.
Hissetmiyor musun?
Hayır.
Bir şeyler gelmiyor mu senin gözünün önüne mesela?
Kıt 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 kıtı kıtı kıtı. Voli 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 voli.
His, his de mi yok? Tamam, tamam elli yaşım.
Yok.
Ee, sen gel bir şeyler yap.
Hocam bu beni gerçekten görmüyor olabilir ya.
Hadi bir şeyler yapın.
Aslanım al şu elli lirayı bizi gör tamam mı? Hadi bakalım.
Bir şeyler yap Mesut, bir şeyler yap.
Ne yapıyorsun? Ne yapıyorsun?
Gösteriyorum.
Hayır, seni görmesi yeterli.
Ya görüyorum. Görüyorum.
Hayır, hayır.
Görüyorum.
Hadi bir şey yap. Kendine getir onu. Bir şey hissetmiyor musun? Sor.
Hiçbir şey hissetmiyor musun?
Yok.
Hiçbir şey yok mu?
Bilmem.
Tamam, tamam.
Çizdi kafayı artık.
Aa, hissetmiyorum aşkım.
Ah canım ya, nasıl hissetmezsin, nasıl görmezsin?
Yeter.
Ha?
İyice manyaklaştın.
Yok, estağfurullah.
Beni de delirteceksin. Çok korkuyorum. Garson! Ya garson yok mu? Bir bardak su getirin. Şu kız ilacını içsin ya.
Yok hayatım.
Allah'ım bir evlenme teklif ettim. Kızın içinden at çıktı, at.
Ha?
Geliyorum dur.
Hayatım ama... Ya şu hale bakın, ne yaptınız ya? Gerçekten ne yaptınız yani? Arada kaldım. Ne yapacağım bilmiyorum. Şimdi ben evlenmeli miyim, evlenmemeli miyim? Miyim?
Evlenme, evlenme özgürlüğünü düşün.
Kız evlen, aile saadeti kuru yemiş yersin.
Evlenme, ideallerini düşün.
Kız, televizyon önünde bütün gün dizi izlersin. Evlilik programlarını izlersin tekrardan.
Kızım evlenme, kariyerini düşün, kariyerine.
Aa, kocan kadar konuş be.
Asıl sen kocan kadar konuş.
Ben kocan kadar konuşursam susmam. Bak şuna bak. Kocaman.
Tamam Tamam ya, yettiniz artık. Ya siz nereden çıktınız benim kafamı karıştırmaya çalışıyorsunuz ya? Ya şu tipine bak. Hani spor, hani bakım, yer çekimine yenik düşmüşsün. Eğildi eğilecek hepsi ön tarafa. Nedir bu ya? Sizi istemiyorum hayatta. Lütfen gider misiniz? Ben kendi kararımı kendim vereceğim. Anımı yaşayacağım ve doğru seçim yapacağım. Hadi defolun, hadi hadi.
Allah Allah! Kızım senin havan kime ya?
Kendime.
Doğru söylüyor. Yürü. Yürü gidelim. Hadi ekmek arası kuru yemiş koyacağım sana. Gel.
Şuna bak ya.
Gel.
Tatlı ne vereceğim?
Tatlı göreceğiz demek.
Kız, akşam dersin yoksa takılak mı?
Ah!
Yürü git be salak.
<laughs> On yıl sonra banko bendesin. <laughs>
Allah'ım. Mesut! Mesut neredesin?
Aa, geldim aşkım. Aşkım geldim. İyi misin?
İyiyim.
Her şey yolunda mı?
Evet, evet.
Heh, al iç şunu, hadi iç.
Mesut, sen içerideyken düşünmek için çok vaktim oldu.
Heh. Ha?
Hayatıma girenler, yanımdan geçip gidenler, kafamın içindeki sesler. Ben seninle sadece bir ama bir sebepten evlenmek istiyorum. O da hani nişanlanmak değil, imza atmak değil, beşi bir yerde değil, kına değil, düğün değil. Ömür boyu beni sevmeni ve seninle beraber olmak istiyorum. Olur mu?
O- Olur tabii manyak ya. Hadi bunu kutlayalım.
Tamam.
Ama başka bir yere gidelim. Burada garson yok, bir şey yok. Çok güzel bir ziyafet çekelim kendimize.
Ziyafet mi?
Ha?
Mesut!
Ha.
Biz an itibariyle seninle ömür boyu süren bir diyete girdik. Ama bir kereden bir şey olmaz. Hadi gidelim.
Aa!